Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hz. Süleyman'dan bahsedeceğim. Süleyman, Arapça Süleyman, anlamı selamet. Şlomoa veya Yedidiya, İbranice Yedidyah. İsrail Kralı Davut ile eşi Batşeba'nın oğlu ve İsrail Kralı'nın dördüncü kralı olan Yahudi din büyüğü ve lider, Kudüs kentindeki büyük tapınağı inşa etmiştir. Süleyman, Yahudilikte din büyüğü, vaiz ve özdeyişlerin yazıcısı olarak, Hristiyanlıkta yasa koyucu ve kral olarak, İslam'da ise peygamber olarak görülür. Din dışı tarihte Süleyman'ın milattan önce 970-931 yıllarında kral olduğu kabul edilir. İslam kaynaklarına göre Süleyman'ın kuş dilini bildiği, rüzgara, hayvanlara ve cinlere hakim olduğu ifade edilir. Kur'an'da Neml ve Sebe surelerinde kısası anlatılır. Anlatıma göre Seba melikesi Belkıs'ın Süleyman'ı ziyaret edip Müslüman olduğu, Hüdhüd adlı bir kuş ile haberleştikten sonra bundan bahsedilmiştir. Yine çok ciddi bir hastalık geçirerek tahtı üzerinde ceset gibi kalarak sınandığı, güzel atların sunulduğu, kendisi için erimiş bir bakır madeninin sel gibi akıtıldığı, cinlerin Süleyman'ın emriyle heykeller, havuzlar ve Süleyman Tapınağı'nı yaptığı, Belkıs'ın tahtını Süleyman'ın ehli kitap alimi olan başveziri Asaf, ilim yoluyla göz açıp kapayıncaya kadar getirmiştir. Birçok şairin şiirlerinde kullandığı Asaf'ın miktarını bilmez Süleyman olmayan sözü de buradan gelir. Kur'an'a göre Süleyman peygamber asasına dayanır halde ölmüş, uzun süre öldüğü anlaşılamamış, ancak kurtların kemirmesiyle bastonunun düşmesi sonucu öldüğü anlaşıldıktan sonra defnedilmiştir. Bu ayette cinlerin gaybı asla bilemeyecekleri anlatılmak istemiştir. Rivayetlere göre Süleyman'ın yeşil yakuttan yüzüğü cennetten getirilmedir. Süleyman'ın mührü edebiyatta kullanılan bir alegoridir. Mühründe ismi Azam yazılıdır. Pers ve İran folklorundaki pek çok kuş figürünün kullanıldığı masalda sırrı bilge ve kuş dilinden anlayan Süleyman çözer.
Hz. Süleyman ile ilgili hem Kur'an-ı Kerim'den hem İncil'den hem de Tevrat'tan ilgili ayetleri sizlere okumak istiyorum. Aslında hikayeler var. İnternetteki hikayeler biraz değişik ve garip olduğu için birebir kutsal kitaplarda nasıl yazdıysa öyle aktarmak istiyorum. Ve Hz. Süleyman ile ilgili ayetlere başlıyorum. Ve onlar Süleyman'ın mülkü, nübüvveti hakkında şeytanların anlattıklarına uydular. Süleyman inkar etmedi. Ancak şeytanlar inkar etti. Onlar insanlara sihri ve Babil'deki iki meleğe Harut ve Marut'a indirileni öğretiyorlardı. Oysa o ikisi biz yalnızca bir fitneyiz, sakın inkar etme demedikçe hiç kimseye bir şey öğretmezlerdi. Fakat onlardan erkek de karısının arasını açan şeyi öğreniyorlardı. Oysa onunla Allah'ın izni olmadıkça hiç kimseye zarar veremezlerdi ki. Buna rağmen kendilerine zarar verecek ve yarar sağlayamayacak şeyi öğreniyorlardı. Andolsun onlar bunu satın alanın ahiretten hiçbir payı olmadığını bildiler. Kendi nefisleri karşılığında sattıkları şey ne kötü bir bilselerdi. Nuh'a ve ondan sonraki peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, torunlarına, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da vahyettik. Davud'a da Zebur verdik. Ve ona İshak'ı ve Yakub'u armağan ettik. Hepsini hidayete eriştirdik. Bundan önce de Nuh'u ve onun soyundan Davut'u, Süleyman'ı, Eyyub'u, Yusuf'u, Musa'yı ve Harun'u hidayete ulaştırdık. Biz iyilik yapanları işte böyle ödüllendiririz. Süleyman için de fırtına biçiminde esen rüzgara boyun eğdirdik ki kendi emriyle içinde bereketler kıldığımız yere akıp giderdi. Biz her şeyi bilenleriz. Onun içinde denizde dalgıçlık yapan, bundan başka işler de gören şeytanlardan kimseleri de emrine verdik. Biz onların koruyucularıydık. Önceki ayette bir çeşit rüzgarın, fırtına biçimde olan bir rüzgarın Hz. Süleyman'ın boyunduruluğuna verildiği anlatılıyor. En önceki ayette ise Hz. Süleyman zamanında Harut ve Marut adlı iki meleğin insanlara büyü öğrettiği, daha doğrusu karı ile kocanın arasını bozacak bir büyü öğrettiklerini söylüyorlardı. Fakat bu büyünün hiçbir şekilde işlemediği, sadece kendilerine zarar verdiği, bunun bir sınama olduğu söyleniyor ve Allah'ın izni olmadıkça hiç kimseye de asla zarar veremezlerdi. Ayrıca Hz. Süleyman için bazı dalgıçlık yapabilen şeytanlar ve daha farklı işler yapabilen bir kısım şeytanların da verildiğini ayetlerde görüyoruz. Ve devam ediyorum. Andolsun Davut'a ve Süleyman'a bir ilim verdik. Bizi inanmış kullarından birçoğuna göre üstün kılan Allah'a hamdolsun dediler. Süleyman Davut'a mirasçı oldu ve dedi ki, ey insanlar, bize kuşların konuşma dili öğretildi ve bize her şeyden bol bir nimet verildi. Gerçekten bu apaçık bir üstünlüktür. Süleyman'a cinlerden, insanlardan ve kuşlardan orduları toplandı ve bunlar bölükler halinde dağıtıldı. Nihayet Karınca Vadisi'ne geldiklerinde bir dişi karınca dedi ki, ey karınca topluluğu, kendi yuvalarınıza girin. Süleyman ve orduları farkında olmaksızın sizi kırıp geçmesin. Süleyman bu sözü üzerine tebessüm edip güldü ve dedi ki, Rabbim bana anne ve babama verdiğin nimeti şükretmemi ve hoşnut olacağın salih bir amelde bulunmamı ilham et ve beni rahmetinle salih kulların arasına kat. Kuşları denetledikten sonra dedi ki, Hüdhüd'ü neden göremiyorum? Yoksa kaybolanlardan mı oldu? Onu gerçekten şiddetli bir azapla azaplandıracağım ya da onu boğazlayacağım veya o bana apaçık bir delil getirmelidir. Derken uzun bir zaman geçmeden geldi ve dedi ki, senin kuşatamadığın, öğrenemediğin şeyi ben kuşattım ve sana Saba'dan kesin bir haber getirdim. Gerçekten ben onlara hükmetmekte olan bir kadın buldum ki ona her şeyden bolca verilmiştir ve büyük bir tahtı var. Onu ve kavmini Allah'ı bırakıp da güneşe secde etmekterken buldum. Şeytan onları yaptıklarını süslemişti. Böylece onları doğru yoldan alıkoymuştur. Bundan dolayı onlar hidayet bulmuyorlar. Ki onlar göklerde ve yerde saklı olanı ortaya çıkaran ve sizin gizlediklerinizi açığa vurduklarınızı bilen Allah'a secde etmesinler diye yapmaktadırlar. O Allah, ondan başka ilah yoktur. Büyük arşın Rabbidir. Süleyman, durup bekleyeceğiz. Doğruyu mu söyledin yoksa yalancılardan mı oldun dedi. Bu mektubumla git, onu kendilerine bırak. Sonra onlardan biraz uzaklaş. Böylelikle bir bakıver. Neye başvuracaklar? Hüdhüd'ün mektubu götürüp bırakmasından sonra Seba melikesi Belkis dedi ki, ey önde gelenler, gerçekten bana oldukça önemli bir mektup bırakıldı. Gerçek şu ki bu Süleyman'dandır ve şüphesiz Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır.
İçinde de bana karşı büyüklük göstermeyin ve bana Müslüman olarak gelin diye yazılmaktadır. Dedi ki, ey önde gelenler, bu işimde bana görüş belirtin. Siz her şeye şahitlik etmedikçe ben hiçbir işte kesin karar veren biri değilim. Dediler ki, biz kuvvet sahibiyiz ve zorlu savaşçılarız. İş konusunda karar senindir. Artık sen bak, neyi emredersen biz onu uygularız. Dedi ki, gerçekten hükümdarlar bir ülkeye girdikleri zaman orasını bozguna uğratırlar ve halkından onur sahibi olanları hor ve aşağılık kılarlar. İşte onlar böyle yaparlar. Ben onlara bir hediye göndereyim de bir bakayım elçiler neyle dönecekler. Elçi hediyelerle Süleyman'a geldiği zaman, sizler bana mal ile yardımda mı bulunmak istiyorsunuz? Allah'ın bana verdiği size verdiğinden daha hayırlıdır. Hayır, siz hediyenize sevinip övünebilirsiniz dedi. Sen onlara dön. Biz onlara öyle ordularla geliriz ki onların karşı koymaları mümkün değil. Ve biz onları oradan horlanmış, aşağılanmış ve küçük düşürülmüşler olarak sürüp çıkarırız. Elçinin gitmesinden sonra Süleyman, ey önde gelenler, onlar bana teslim olmuş Müslümanlar olarak gelmeden önce sizden kim onun tahtını bana getirebilir dedi. Cinlerden İfrit, sen daha makamından kalkmadan ben onu sana getirebilirim. Ben gerçekten buna karşı kesin olarak güvenilir bir güce sahibim dedi. Kendi yanında kitaptan ilmi olan biri dedi ki, ben gözünü açıp kapamadan onu sana getirebilirim. Derken Süleyman onu kendi yanında durur vaziyette görünce dedi ki, bu Rabbimin fazlındandır. Ona şükredecek miyim yoksa nankörlük edecek miyim diye beni demekte olduğu için bu olağanüstü olay gerçekleşti. Kim şükrederse artık o kendisi için şükretmiştir. Kim nankörlük ederse gerçekten benim Rabbim gani, hiçbir şeye ve hiç kimseye ihtiyacı olmayandır. Kerim olandır. Dedi ki, onun tahtını değişikliğe uğratın. Bir bakalım doğru olanı bulabilecek mi yoksa bulmayanlardan mı olacak? Böylece Belkıs geldiği zaman ona, senin tahtın böyle mi denildi? Dedi ki, tıpkı kendisi. Bize ondan önce ilim verilmişti ve biz Müslüman olmuştuk. Allah'tan başka tapmakta olduğu şeyler onu Müslüman olmaktan alıkoymuştu. Gerçekte o inkar eden bir kavimdendi. Ona köşke gir denildi.
Onu görünce derin bir su sandı ve eteğini çekerek ayaklarını açtı. Süleyman dedi ki, gerçekte bu saydam candan olma düzeltilmiş bir kök zemindir. Dedi ki, Rabbim gerçekten ben kendime zulmettim. Artık ben Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. Süleyman için de sabah gidişi bir ay, akşam dönüşü bir ay mesafe olan rüzgara boyun eğdirdik. Erimiş bakır madenini ona sel gibi akıttık. Onun eli altında Rabbinin izniyle iş gören bir kısım cinler vardı. Onlardan kim bizim emrimizden çıkıp sapacak olsa ona çılgın ateşin azabından tattırırdık. Ona dilediği şekilde kaleler, heykeller, havuz büyüklüğünde çanaklar ve yerinden sökülemeyen kazanlar yaparlardı. Ey Davut ailesi! Şükrederek çalışın. Kullarımdan şükredenler azdır. Böylece onun Süleyman'ın ölümüne karar verdiğimiz zaman ölümünü onlara asasını yemekte olan bir ağaç kurdudan başkası haber vermedi. Artık o yere yıkılıp düşünce açıkça ortaya çıktı ki şayet cinler gaybı bilmiş olsalardı böylesine aşağılanıcı bir azap içinde kalıp yaşayamazlardı. Biz Davut'a Süleyman'ı armağan ettik. O ne güzel kuldu. Çünkü o daima Allah'a dönüp yönelip dönen biriydi. Hani ona akşama yakın bir ayağını tırnağı üstüne diken, öbür üç ayağıyla toprağı kazıyan Yağız atlar sunulmuştu. O da demişti ki, gerçekten ben mal veya at sevgisini Rabbimi zikretmekten dolayı tercih ettim. Sonunda bu atlar koştular ve toz perdesinin arkasına saklandılar. Onları bana getirin dedi. Sonra onların bacaklarını ve boyunlarını okşamaya başladı. Andolsun ki biz Süleyman'ı imtihan ettik. Tahtının üstüne bir ceset bıraktık. Sonra eski durumuna döndü. Rabbim beni bağışla ve benden sonra hiç kimseye nasip olmayan bir mülkü bana armağan et. Şüphesiz sen karşılıksız armağan edensin. Böylece rüzgarı onun buyruğuna altına verdik. Onun emri ile dilediği yöne yumuşakça eserdi. Şeytanları da, her bina ustasını ve dalgıç olanları da ve kötülük yapmamaları için sağlam kemetlerle birbirlerine bağlamış diğerlerini. İşte bu bizim vergimizdir. Ey Süleyman, artık sen de hesaba vurmaksızın ver ya da tut. Şüphesiz onun bizim katımızda gerçekten bir yakınlığı ve varılacak güzel bir yeri vardır. Böylece Kur'an-ı Kerim'de Hz. Süleyman ile ilgili ayetleri sizlere aktardım.
Kur'an-ı Kerim'den sonra kısaca İncil ve Tevrat'a da bakacağız. Birbirine benzer bilgiler var ikisinde. Onları böyle kısa kısa aktaracağım. Çünkü Krallar 1 de çok uzun anlatılmış. Vaktimiz yetmeyecek. Aslında yeter de videonun arada bir saati geçmesi lazım. Süleyman Mısır Firavun'un kızıyla evlendi. Böylece Firavun'la müttefik oldu. Eşini Davut kentine götürdü. Kendi sarayı Rabbin tapınağı ve Yeruşalim'in çevre surları tamamlayıncaya kadar orada yaşadılar. Hala çeşitli tapınma yerlerinde Rab'be kurban sunuyordu. Çünkü o güne dek Rabbin adına yapılmış bir tapınak yoktu. Süleyman babası Davut'un kurallarına uyarak Rab'be olan sevgisini gösterdi. Ancak hala çeşitli tapınma yerlerinde kurban sunuluyor, buhur yakılmaya devam ediliyordu. Süleyman, "Ya Rab Tanrım, ben henüz çocuk denecek bir yaşta yöneticilik nedir bilmezken bu kulunu babam Davut'un yerine kral atadın. İşte kulun kendi seçtiğin kalabalık halkın sayılamayacak kadar büyük bir kalabalığın ortasındadır. Bu yüzden bana öyle sezgi dolu bir yürek ver ki iyi ile kötüyü ayırt edip halkını yönetebileyim. Başka türlü senin bu büyük halkını kim yönetebilir?" Süleyman'ın bu isteği Rabbi hoşnut etti. Tanrı ona şöyle dedi: "Madem kendin için uzun ömür, zenginlik ve düşmanlarının ölümünü istemedin, bunların yerine adil bir yönetim için bilgelik istedin. İsteğini yerine getireceğim. Sana öyle bir bilgelik ve sezgi dolu bir yürek vereceğim ki benzeri ne senden öncekilerde görülmüştür, ne de senden sonrakilerde görülecektir. Sana istemediklerini vereceğim. Yaşadığın sürece öbür kralların erişemeyeceği bir zenginlik ve onura ulaşacaksın. Eğer sen de baban Davut gibi kurallarıma, buyruklarıma uyup yollarımda yürürsen sana uzun ömür de vereceğim." Süleyman uyanınca bunun bir rüya olduğunu anladı. Sonra Yeruşalim'e gitti. Rabbin anlaşma sandığının önünde durup yakmalık sunular ve esenlikler sundu. Ayrıca bütün görevlilerine de bir şölen verdi. Süleyman'ın bilgece yargılaması. Bir gün toplumda iyi karşılanmayan, söz konusu kötü isimle anılan iki kadın kralın önünde durdu. Kadınların biri krala şöyle dedi: "Efendim, bu kadınla ben aynı evde kalıyoruz. Birlikte kaldığımız sırada ben bir çocuk doğurdum. 2 gün sonra o doğurdu. Evde yalnızdık. İkimizden başka kimse yoktu. Bu kadın geceleyin çocuğun üzerine yattığı için çocuk ölmüş. Gece yarısı ben kulun uyurken kalkıp çocuğumu almış, koynuna yatırmış. Kendi ölü çocuğunu da benim koynuma koymuş. Sabahleyin oğlumu emzirmek için kalktığımda onu ölmüş buldum.
Ama sabah aydınlığında dikkatle bakınca onun benim doğurduğum çocuk olmadığını anladım. Öbür kadın hayır, yaşayan çocuk benim, ölü olan senin diye çıkıştı. Birinci kadın hayır, ölen çocuk senin, yaşayan çocuk benim diye diretti. Kralın önünde böyle tartışıp durdular. Kral, biri yaşayan çocuk benim, ölü olan senin diyor. Öbürü hayır, ölen çocuk senin, yaşayan benim diyor. O halde bana bir kılıç getirin dedi. Kılıç getirilince kral yaşayan çocuğu ikiye bölüp yarısını birine, yarısını öbürüne verin diye buyurdu. Yüreği oğlunun acısıyla sızlayan çocuğun gerçek annesi krala aman efendim sakın çocuğu öldürmeyin, ona verin dedi. Öbür kadın ise çocuk ne benim ne de senin olsun diye ikiye bölsünler dedi. O zaman kral kararını verdi. Sakın çocuğu öldürmeyin. Birinci kadına verin. Çünkü gerçek annesi odur. Kralın verdiği bu kararı duyan bütün İsrailliler hayranlık içinde kaldı. Herkes adil bir yönetim için Süleyman'ın Tanrı'dan gelen bilgeliğe sahip olduğunu anladı. Tanrı Süleyman'a bilgelik, derin bir sezgi, kıyılardaki kum kadar anlayış verdi. Süleyman'ın bilgeliği bütün doğruların ve Mısırlıların bilgeliğinden daha üstündü. O Ezrahlı Etan, Mahul'un oğulları Heman, Kalkol ve Darda dahil herkesten daha bilgeydi. Ünü çevredeki bütün uluslara yayılmıştı. 3000 özdeyişi ve 1005 ezgisi vardı. Lübnan sedir ağacından duvarlarda biten mercan köşk kotuna kadar bütün ağaçlardan söz ettiği gibi hayvanlar, kuşlar, sürüngenler ve balıklardan da söz edebiliyordu. Süleyman'ın bilgeliğini duyan dünyanın bütün kralları ona adamlarını gönderdi. Bütün ulusların insanları gelir, Süleyman'ın bilgece sözlerini dinlerdi. Süleyman, Rabbin tapınağını, sarayı ve yapmayı istediği bütün işleri bitirince Rab daha önce Givon'da olduğu gibi ona yine görünerek şöyle dedi. Duanı ve yakarışını duydum. Adım sürekli orada bulunsun diye yaptığım bu tapınağı kutsal kıldım. Gözlerim onun üstünde, yüreğim her zaman orada olacaktır. Sana gelince baban Davut'un yaptığı gibi bütün yüreğinle ve doğrulukla yollarımı izler, buyurduğum her şeyi yapar, kurallarıma, ilkelerime uyarsan baban Davut'a İsrail tahtından senin soyunun ardı arkası kesilmeyecektir diye verdiğim sözü tutup krallığını sonsuza dek pekiştireceğim. Ama siz ya da çocuklarınız yollarımdan sapar, buyruklarıma, kurallarıma uymaz, gidip başka ilahlara kulluk eder taparsanız size verdiğim bu ülkeden sizi söküp atacağım. Adıma kutsal kıldığım bütün tapınağı terk edeceğim. İsrail bütün uluslar arasında aşağılanıp alay konusu olacak.
Saba kraliçesi Rabbin adında ötürü Süleyman'ın artan ününü duyunca onu çetin sorularla sınamaya geldi. Çeşitli baharat, çok miktarda altın ve değerli taşlarla yüklü büyük bir kervan eşliğinde Yeruşalim'e gelen kraliçe aklından geçen her şeyi Süleyman'la konuştu. Süleyman onun bütün sorunlarına karşılık verdi. Kralın ona yanıt bulmakta güçlük çektiği hiçbir konu olmadı. Süleyman'ın bilgeliğini, yaptırdığı sarayı, sofrasının zenginliğini, görevlilerinin oturup kalkışını, hizmetkarlarının özel giysileri yaptığı hizmeti, sakilerini ve Rabbin tapınağında sunduğu yakmalık sunuları gören Saba kraliçesini hayranlık içine bıraktı. Krala ülkemdeyken yaptıklarınla ve bilgeliğinle ilgili duyduklarım doğruymuş dedi. Ama gelip kendi gözlerimle görünceye dek inanmamıştım. Bunların yarısı bile bana anlatılmadı. Bilgeliğinde, zenginliğinde duyduklarımda kat kat fazla. Ne mutlu adamlarına, ne mutlu sana hizmet eden görevlilere. Çünkü sürekli bilgeliğine tanık oluyorlar. Senden hoşnut kalan, seni İsrail tahtına oturtan Tanrın Rab'be övgüler olsun. Rab, İsrail'e sonsuz sevgi duyduğundan adaleti ve doğruluğu sağlaman için seni kral yaptı. Saba kraliçesi krala 120 talant altın, çok büyük miktarda baharat ve değerli taşlar armağan etti. Krala o kadar baharat armağan etti ki bir daha bu kadar çok baharat görülmedi. Bu arada Hiram'ın gemileri Ofir'den altın ve büyük miktarda almok kerestesiyle değerli taşlar getirdiler. Kral Rabbin tapınağıyla sarayın trabzanlarını, çalgıcıların lirleriyle çenklerini bu almok kerestesinden yaptırdı. Bugüne dek o kadar almok ağacı ne gelmiş ne de görülmüştü. Kral Süleyman Saba kraliçesinin her isteğini, her dileğini yerine getirdi. Ayrıca ona gönülden kopan birçok armağan verdi. Bundan sonra kraliçe adamlarıyla birlikte oradan ayrılıp kendi ülkesine döndü. Tevrat ve İncil'de Hazreti Süleyman'ın hayat hikayesi çok uzun olduğu için bu kadar aktarabileceğim. Yalnız bir kısım benzerlikler birbirine uyuyor, bir kısım da uymuyor. Mesela burada Hazreti Süleyman'ın Allah'ın yolundan saptığı söyleniyor Tevrat'ta. Ondan sonra onun yerine oğlunun onun yerine geçtiği söyleniyor. Ve daha saray yapımı, kutsal mabet yapımları var. Uzun uzadıya verilmiş. Bunlar da Tevrat'ta olan bilgiler ama ortak bir kanı, ortak bir şey var. Hazreti Süleyman'a Allah'ın çok büyük bir hazine, ilim ve imkan verdiği. Bunlar tüm yazıtlarda, tüm hikayelerde benzer durumda.
Böylece de Süleyman ile ilgili elimden geldiği kadar sizlere bilgi aktarmaya çalıştım. Umarım bu güzel konuyu da beğenmişsinizdir. Daha fazla, daha iyi içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.